Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Bambaşka Biri isimli Fox T V dizisinin ikinci bölümü reyting sonuçlarını görenler fazlasıyla şaşırdı. Dizi tüm izleyiciler kategorisinde ikinciliği elde etti. İlk bölümünde beklenen düşük gelen reytingler oranında fena sayılmamıştı. Başlangıç olarak ilk bölüm reytinglerinden sonra sosyal medyada özellikle Hande Erçel'e yönelik olarak yoğun bir eleştiri başladı. Burak Deniz ile Hande Erçel partnerliğini beğenenler çok olsa da bazı izleyiciler ise kadın başrol olarak Erçel'in rolünü hakkını veremediğini yanıtladı.